Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. Bugün altı yüz soruda T Y T tekrar kampına devam ediyoruz. Endemik yayınlarından aldığımız on tane güzel soruyla bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar. iki yüz sekseninci soru. Sayfa yetmiş bir, soru on. A, B ve C pozitif tam sayılardır. Yani birden başlar, iki artı sonsuza kadar gider. Bunları hep tekrar edeceğiz. Böyle bir işlem vermiş. Olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi ben bu soruya C ile B'yi çarpıp bir ile toplarsam, sonra takla attırırsam işin içinden çıkamam. Bu tip sorularda karşıdaki ifadeyi buna benzetmeye çalışın. E bunu nasıl yapacağız? dokuz bölü beşi vermiş sana. Şimdi dokuz bölü beşi ben bu şekil yazamaz mıyım? bir artı dört bölü beş. beş ile biri çarp, dört ile topla, dokuz bölü beş. Tamam. Bakın biraz benzemeye başladı. Şimdi diyorum ki ben bir artık bir şey yapamam. dört bölü beşe bir takla attırayım. bir bölü beş bölü dört. Yine aynı mantıkla dokuz bölü beşi ben nasıl bir tam sayılı kesir yazdıysam beş bölü dördü de tam sayılı kesir yazmam lazım. bir artı bir artı bir bölü dört oldu mu? dört kere bir dört, bir ile topla beş bölü dört. Bakın size aynı ifade. A, B, C, A, B, C. bir artı bir artı dörtten cevap altı Bolu. Yani burada başlangıçta ben B ile C'yi çarpsaydım, artı bir ile toplasam, C'ye taklattırsam bu sorunun içinden çıkamazdık. iki yüz seksen birinci soru. Sayfa seksen iki, soru altı. Eşitsizlik sistemi vermiş. Daha doğrusu bir eşitsizlik vermiş. Tam bir eşitsizlik sistemi değil. Eşitsizliğini sağlayan dört tane x tam sayısı olduğuna göre y sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ya şimdi benim bu soruda bakın her matematik sorusuna bu şekil yaklaşacağız. İlk neler yapabiliyorum? Neler yapabiliyorum? Eksi on bir bölü beş. Ya bu eksi on bir bölü beş Eksi iki virgül iki değil mi? Evet. Eksi yirmi iki bölü ondan eksi on bir bölü beş. Bakın sağlamasını da yaptık. Demek ki eşitsizlik sistemim benim eksi iki virgül iki küçüktür x küçüktür y. Bu şekil daha net görüyoruz hangi sayılar olduğunu. E şimdi sayı doğrusu çizelim. Eksi ikiye burada dersek eksi iki virgül iki buradadır. Demek ki eksi iki virgül ikiden daha büyük olan x daha büyük demiş. Eksi iki var. Kaç tane demiş x tam sayısı? dört tane. Eksi bir var. sıfır var. bir var. Artık y nerelerde bilmiyorum. Ama az çok da biliyorum. dört tane tam sayı diyor. Y demek ki iki olabilir. iki virgüllü bir şeyler olabilir. Ama y üç olamaz. Y üç olursa bu sefer x'in içerisine bir de iki sayısı giriyor. Halbuki burada bize x dört tane tam sayı değeri tanımlamış burada. Demek ki y sayımız iki virgüllü bir şeyler. He. Aslında iki virgüllü de olmaz. iki virgüllü olursa iki de olur. Demek ki y sayımız bir virgüllü bir şeyler. Soru aldatıcı bir soru. Onun için çok dikkat edeceğiz. Y sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. bir bölü üç. sıfır virgüllü bir şey olamaz. üç virgül dört. Ya bunların hepsi zaten basit kesirler olamaz. Şimdi bileşik kesire bakıyoruz. bir virgüllü bir şey. beş bölü iki, iki virgüllü bir şey. on üç bölü dört. üç kere dört on iki bakın. Demek on üçün içinde üç virgüllü bir şeyler var. İlk başta hata yaptık. iki virgüllü bir şeyler dedik. Kesinlikle hayır. Y bir virgüllü bir şey olması lazım ki x dört tane değer alsın. Cevabımız Ceyhan. iki yüz seksen ikinci soru Endemik yayınlarından sayfa doksan beş soru on bir. Şimdi A, B ve C tam sayılardır. Mutlak değer A, mutlak değer B, mutlak değer C ikiye eşitmiş. Olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır? Şimdi üç tane mutlak değerli sayı toplamı ikiye eşitmiş. Tamam. Ve bunlar tam sayı imiş. Şimdi bakıyorum. Diyorum ki buna sıfır versem, buna bir, bir versem olabilir. Eksili bir sayı versem yine artı çıkacak. Yani bir, sıfır, bir versem oluyor. Eksi bir, sıfır, bir versem oluyor. sıfır, iki, sıfır versem oluyor. sıfır, sıfır, eksi iki versem oluyor.
Ya burada şu benim dikkatimi çekti. Acaba sıfırsız bir sıralama var mı? Ya tam sayı diyor. iki olabilmesi için ya bir ile birin toplamı olacak ya iki ile sıfırın toplamı olacak. Demek ki mutlaka bu sayılardan biri sıfır. A çarpı B çarpı C çarpımını soruyor. Cevabımız Ankara. iki yüz seksen üçüncü soru. Çok güzel bir soru. Burada şıkları yazmayı unutmuşuz. Yani sazanlanabilirdik burada. Çünkü gerçekten sazan avlıyor bu soru. X üzeri dört sayısı üç üzeri on altı ile beş üzeri on iki arasında olduğuna göre. Ha. Endemik yayınlarının T Y T kitabından sayfa yüz beş soru sekiz. Şimdi x üzeri dört sayısı bununla bunun arasındaymış. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Şimdi ya benim dikkatimi bir şey çekiyor. Sizin de dikkatinizi çekmesi lazım. Ya Allah Allah, bunlar x üzeri dört, üç üzeri on altı, beş üzeri on iki. Yani hep böyle dördün kuvvetleri şeklinde. O zaman ben bunları dördün kuvvetleri şeklinde yazabilir miyim? Örneğin üç üzeri on altıyı ben üç üzeri dört üzeri on altı olması için bir de dördünü alırım. He. üç üzeri dört kaçtı? seksen bir. üç üzeri on altıyı ben seksen bir üzeri dört olarak buldum. beş üzeri on ikiyi de beş üzeri, daha doğrusu burada dört olması lazım. Hiç fark etmez. üç desek beşin küpü yüz yirmi beş. yüz yirmi beş üzeri dört olarak buldum. Normalde bu dördü ben dışarı yazmam lazım. O konuda sıkıntı yok. Demek ki bizim x sayımız şimdi seksen bir üzeri dört mü büyük? yüz yirmi beş üzeri dört mü büyük? seksen bir üzeri dört daha küçük bir sayıdır. X üzeri dört, yüz yirmi beş üzeri dört. Şimdi artık hepsi dördüncü kuvvetten olduğu için ben bunu bu şekil yazabilirim ama bir şeyi atlamayacağım. Şimdi burada kaç tane terim var? Eğer ki seksen bir ile yüz yirmi beş de dahil olsaydı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir derdim. Şimdi son terim yüz yirmi beş. İlk terim seksen bir, artış miktarı bir artı birden. yüz yirmi beşten seksen biri çıkar kırk dört. bir ekle kırk beş. Ama bu ikisi dahil değil. iki çıkar kırk üç. Demek ki burada kırk üç tane terim varmış arada. Cevap şıklarında kırk üç var. İşaretlersin. Artı bir net gider.
Neden diyeceksiniz? Ya burada dördüncü kuvvet alınıyor. Bakın dört sayısı çift bir sayı. Eksi bir sayı da koysan oraya onu yine pozitif yapacak. Yani örneğin x'e ben seksen iki de diyebilirim. seksen iki üzeri dört. Eksi seksen iki üzeri dört de diyebilirim. Demek ki kırk üç sayının bir de eksileri var. Cevabımız seksen altı. <clears throat> Şu soru sağdaki güzel bir soru. Onu bir saklayalım. Gerçi videoyu durduranlar durdurmuştur zaten. Şimdi Endemik yayınlarından sayfa yüz yirmi bir soru dokuz. Aşağıda çarpma işlemine ait bir tablo verilmiş. Mesela A ile A'yı çarparsam buraya, çarpma tablosu bu. B ile B'yi çarparsam buraya. Mesela bu iki üzeri on nedir arkadaşlar? A çarpı B'dir. A, B, C pozitif gerçel sayılar olduğuna göre karekök içerisinde A çarpı B çarpı C kaçtır diyor. Şimdi ben öncelikle bana verilenleri yazayım. A ile B'yi çarpmış. Kaç bulmuş adam? A ile B'yi çarpınca iki üzeri on. A ile C'yi çarpmış. iki üzeri yirmi. Ee, B ile C'yi çarpmış. iki üzeri on dört. Şimdi bundan sonra ben ne yapacağım? Bakın çarpma işlemleri var ve her iki tarafta da harflerden ikişer tane var. Taraf tarafa çarparsam hepsi A kare, B kare, C kare olacak. O zaman taraf tarafa çarpıyorsam A kare çarpı B kare çarpı C kare iki üzeri on, iki üzeri yirmi daha iki üzeri otuz, on dört daha iki üzeri kırk dört olur. Her iki tarafın karekökünü alırsan A çarpı B çarpı C buradan iki üzeri yirmi iki olur. Soru bitti mi? Hayır. Bir de bunun karekökünü istemiş. iki üzeri yirmi ikiyi ben iki üzeri on bir çarpı ikinin karekökü yazarsam iki ile karekök gider. Cevap Ceyhan. Şimdi bu güzel sorumuza gelelim. Yani biraz mantığımızı konuşturacağız bu soruda. Yani hayal gücünüzü problemlerde kullanmanız lazım. Yoksa maalesef soruyu yapamıyoruz. Yeni nesil gibi gözüküyor ama çarpanlara ayırmayla alakalı çok basit bir soru. Endemik Yayınları sayfa yüz otuz beş soru yedi.
Ali Bey bahçecilik yapmaktadır. Piyasanın durgun olması nedeniyle ürettiği bazı ürünler elinde kalmıştır. Bu nedenle kilogramını A liraya sattığı cevizleri iki lira indirimli satmış. Ben burada bir slash koyarım. Normalde A liraya satıyor. İndirimli A eksi iki lira. Ve eline A kare artı A eksi altı lira geçmiştir. He, şimdi elimizdeki ne diyordu bu? Ne satıyordu? Piyasanın durgun o bahçecilik yapmaktadır. Ya bir şey satsın. Elindeki mala, yani nasıl anlatayım ben sana? Kilogram diyor ya, A liraya sattı. Örneğin X mal olsun. Şimdi kilogramını A eksi iki liraya satıyor. Yani X çarpı A eksi iki A kare artı A eksi altıya eşitmiş. Benim burada bir şey dikkatimi çekti. Buraya ben çarpanlarına ayırabilirim. A'ya A artı üçe eksi iki. O zaman benim işlemim ekstra yardımcı bir sayfa alıyorum hemen. O zaman benim sorum bu formata dönüşecek. Karşılıklı olarak çarpım durumunda olanları götürmem lazım. Bir de şu kağıdı katlayabilsek soruyu yapacağız. O zaman benim sorum x çarpı a eksi iki eşittir a artı üç çarpı a eksi iki. E buradan a eksi ikiler birbirini götürdü. X'i ben a artı üç buldum. Bana diyor ki Ali Bey indirim yapmasaydı, yani a liradan satsaydı kilosunu. E bu a çarpı a artı üçten a kare artı üç a. Antalya olarak cevabı buluruz. Sorular güzel. Sınava yaklaştıkça daha orijinal sorular çözmemiz lazım. Onun için o kalitede sorular hazırladık. Kendinize verirseniz bu her sorudan artı bir net size gelir. Şimdi bir bahçıvan, bu arada endemik Yayınları sayfa yüz kırk yedi soru dokuz. Bir bahçıvan O merkezli daire şeklindeki bahçeye sarı, kırmızı ve mor laleler dikmiş. Çemberimiz bu. Sarılar, kırmızılar, morlar. Moru gören açı yüz sekiz derece, sarıyı gören açı burada dik açı doksan derece, zaten burada da belirtmiş. Olduğuna göre kırmızı lalelerin dikildiği alanın mor ve sarı lalelerin dikildiği alanların toplamına oranı kaçtır? Burada dairenin dilim alanlarını bilmemiz lazım. Nasıl bileceğiz onu? Hemen burada yapalım. Şimdi sarı doksan derece. Mor yüz sekiz derece. Daire toplamda üç yüz altmış dereceydi. doksan ile yüz sekizi topla. yüz doksan sekiz. üç yüz altmıştan çıkar. ondan sekiz çıktı iki. on beşten dokuz çıktı altı. yüz altmış iki. O zaman bizim kırmızımız da yüz altmış iki dereceyi görüyormuş. Yani aslında biz bunlara doksan K, yüz sekiz K, yüz altmış iki K da diyebiliriz. Tabii sadeleştirmeler olacak. Şimdi bana diyor ki burayı doğru yaptık mı? Şununla şunu toplasak yüz yetmiş, doksan ekle üç yüz altmış, tamam. Şimdi olduğuna göre kırmızı lalelerin dikildiği alan. Kırmızı laleler yüz altmış iki. Buna diyor mor ve sarı lalelerin toplamı. Mor ve sarı lalelerde yüz doksan sekiz idi. Hepsi ikiye bölünüyor. ikiye böl seksen bir. yüz doksan sekizi ikiye bölsek, yüz seksen ikiye bölsek doksan olur. on sekiz kalır. on sekizi de ikiye bölürsek doksan dokuz. Böyle sadeleştirmeleri yavaş yavaş yapın. Öyle hemen yirmi yediye böleyim, otuz altıya böleyim yok. ikiye böl, üçe böl. Çok bir zamanını almayacak zaten. seksen bir bölü doksan dokuz. üçe böl yirmi yedi. üçe böl otuz üç. Bir daha üçe böl dokuz. Bir daha üçe böl dokuz bölü on bir. Ceyhan doğru seçenek. iki yüz seksen yedinci soru. Bu da güzel bir soru. Yani burada bir işlem hatası yapılabilir. Öyle bir tehlikeli bir soru bu. Boyu x santim olan bir kişinin ideal kilosunu hesaplama yöntemi x eksi parantez içinde, bakın işlem hatası burada işte. Şu eksiği dağıtmada kaynaklanıyor. Ona dikkat edeceğiz. Ya bir adamın boyu x santim ise, örneğin adamın boyu bir yetmiş, işte yüz yetmiş santim. Buraya yazıyoruz. İdeal kilosunu hesaplıyormuşuz. Kilosu altmış dokuz virgül beş olan Serdar'ın boy uzunluğu kaç santimdir? Demek ki şu işlemin tamamı, yani x eksi x eksi yüz elli bölü dört artı yüz altmış dokuz virgül beşe eşitmiş. Ben de onu altı yüz doksan beş bölü on olarak yazmak istiyorum. Önce parantez içi yapılır. Parantezi yapıyorum. dört ile yüzü çarptım. dört yüz eksi yüz elli. Buradaki işlemim x artı iki yüz elli bölü dört eşittir. Şimdi altı yüz doksan beşi beşe bölsek, nerede bölelim? Burada bölelim. Bir bakkal bölmesi yapalım. altı yüz doksan beşi beşe bölelim. altıda bir, bir kere çıkar. on dokuzda beş, üç kere.
üç kere dedik on beş. kırk beşte de beş dokuz kere. yüz otuz dokuz bölü ikiymiş. Buraya yazalım. Şimdi şu eksiği unutmuyoruz. Bu eksiği hem buna hem buna dağıtacağız arkadaşlar. İşleme buradan devam edelim ya da yeni bir temiz sayfa alalım. Bu işlem önemli. Yani burada çoğu insan hata yapıyor. Hem buna hem buna. Yani x eksi x eksi iki yüz elli bölü dört eşittir yüz otuz dokuz bölü iki. dört x bir x çıkar. üç x eksi iki yüz elli bölü dört eşittir yüz otuz dokuz bölü iki. iki ile dört sadeleşti. Burada iki kaldı. üç x eksi iki yüz elli eşittir. iki ile yüz otuz dokuzu çarparsak iki kere üç altı, iki kere dokuz on sekiz, iki yüz yetmiş sekiz. Buradan da üç x'imiz elli ile yetmiş sekizi topla yüz yirmi sekiz, beş yüz yirmi sekiz. E artık x ortaya çıktı. Ne yapacağız? üçü karşıya atacağız bölü olarak. beş yüz yirmi sekizi üçe böl. bir kere var. yirmi iki. yirmi ikide üç. üç kere yedi yirmi birden yedi kere var. on sekizde de üç altı kere var. Cevabımız Beyoğlu olarak çıktı arkadaşlar. Son iki sorumuz. Son iki soru güzel problem sorularından. Dikkatlice dinliyoruz arkadaşlar. Endemik Yayınları sayfa yüz yetmiş soru bir. Şimdi bir tane sincapımız var bizim. Bu sincap yuvasını her gün eşit sayıda yiyecek götürüyor. Sincap'ın ilk daha doğrusu her gün eşit sayıda yiyerek bitirmiştir. Yani bir şeyleri toplamış önceden ama her gün eşit yiyeceğim diyor. Ben her gün eşit yiyeceğim diyorsa x kadar yesin. Her gün x kadar. Sincap'ın ilk sekiz günde yediği, her gün x ise ilk sekiz günde sekiz x yesin. Yuvasına taşıdığı tüm ceviz, tüm cevizlere de A diyelim mesela. Tüm cevizlerin yarısından on beş eksiktir. Ben buraya kadar bu denklemi kurdum. Nasıl kurdum? Öncelikle dedim ki sincap her gün x tane yesin. Ve tümüne de A dedim. sekiz günde sekiz x yer. Tümüyü de A'ydı, A bölü iki eksi on beş. İkinci denklem aslında daha güzel. İkinci denklemde bana her şeyi veriyor. İlk on günde yediği cevizler. İlk on günde yediği cevizler on x'tir.
Sayısı ise ilk üç günde yediği cevizlerin sayısından kırk iki fazladır. Buradan ben x'i bulurum. yedi x eşittir kırk ikiden x'i ben altı buldum. altı ne? X'e biz ne demiştik? Demek ki sincap her gün altı tane yiyormuş. Buna göre sincap cevizlerin tamamını kaç günde yemiştir? Ha. Şimdi buraya odaklanırsak altı kere sekiz kırk sekiz artı on beş. Eksi on beş karşıya attım. A bölü iki. Buradan toplam cevizi bulacağım. kırk sekiz ile on beşi topla elli, altmış üç. altmış üç çarpı iki A'ya eşitmiş. Neden altmış üçte ikiyi çarpmadım? Çünkü zaten geri altıya böleceğim. Çünkü altmış üç bölü iki benim tüm ceviz sayım. altı ise günde ne kadar yediği ve eşit sayıda yiyordu. Birinci gün altı tane ceviz yiyorsa ikinci günde altı tane, üçüncü günde altı tane, dördüncü günde altı tane. Toplam ceviz de altmış üç çarpı iki bölü altı. iki ile altıyı sadeleştir üç. altmış üçte de üçü sadeleştir yirmi bir. Ceyhan. Güzel bir soruydu. Mantığı da güzel, çözümü de güzel. iki yüz seksen dokuz ve son soru. Endemik Yayınları sayfa yüz seksen yedi soru altı. Betül kare şeklindeki bir kağıdı. Bu kağıt. Kare şeklindeki bu kağıt. Kesikli çizgiler boyunca kesiyor. İki eş parçaya ayırıyor. Sonra bir parçasını arkadaşı Yeliz'e veriyor. Şunu kesti ya, bunu Yeliz'e veriyor. Bunu kesti ya, bunu Yeliz'e veriyor. Bunu kesti, bunu da Yeliz'e veriyor. Betül kesle, kesme işlemini üç kez yaptığına göre başlangıçtaki kağıdın alanının her kesimden sonra Yeliz'in aldığı parçaların toplam alanına oranı nedir? Ya bakın, kestik gitti. Bunu kestik, bu da gitti. Bunu kestik, bu da gitti. Elimizde sadece bizim bu kaldı. Şimdi bunu bir kare çizerek daha güzel göreceğiz. Burada biraz da işin içine geometri ufaktan giriyor. Nasıl giriyor görelim. Örneğin bir kare çizdik. Köşegenler. Bir de böyle. Buradaki her alan S'tir. Kare olduğu için. Şimdi Betül kesme işlemini üç kez yaptığına göre, yani bu üçüncü kez, başlangıçtaki kağıdın alanını, başlangıçtaki kağıdın alanı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz S. Kağıdın alanının her kesimden sonra Yeliz'in aldığı parçaların. Şimdi Yeliz en son artık bize şunu bırakıyor. Yani elimizde şu kalıyor. Yeliz hepsini alıyor. Şunu kesiyoruz, bunu alıyor. Onu kesiyoruz, şunu alıyor. Bunu kesiyoruz, bunu alıyor. Elimizde sadece bu kalıyor. Yeliz'in aldığı kağıdın oranı da yedi S'tir. Cevabımız sekiz bölü yedi.
Burdur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Başarılar. İyi çalışmalar.